Biliyorum Ela'cığım.
Allah'ım Fenerbahçe şampiyon olsun. Mutlu olalım. Şampiyon olalım. Amin.
Ah lan. Tövbe. Ya bu ne?
Ayılar açamıyormuş bak şöyle Şöyle.
Ay.
Kilosu ne kadar kuzunun?
<laughs> Kuzu çevirme. 10.000 like almış neredeyse bir de yorum ya. Ben çıkıyorum valla. Teşekkür ederim Ali, hoş geldin. Aleykümselam.
Sen onları değerlendirecek kapasiteye sahip misin? Sen futboldan bir kere ne anlarsın kardeşim? Futbolu topu görsen karakola götürürsün bomba diye.
Kafa attı ya keçi gibi.
Ya seni sor. Geri çık ya. Allah aşkına bu ne ya? Ya seni süreceğim arabanın içine sokayım ya.
Hayda.
Ben vuracağım.
Ben vuracağım.
Anam cığına koyayım seni.
Kanka bunu söylerken abarttın bence.
Ya saçmalama.
Bir dakika. Ne?
Bu çocuk
Bu çok yanlış ya. Malefizcim bir kişiye daha hediye abonelik veriyor. Çok teşekkür ederim canım desteğin için. Çok sağ ol.
I'm going to be the one that the system will try to close my mouth.
Abi bir şey diyeceğim. Şov yapıyorsan şu an şov yapma, gözünü seveyim.
Tamam.
İlk buluşma sonrası şöyle bir diyalog yaşadık, amına koyayım cilve mi yapıyor? Eve geçince yaz demiştim, niye yazmadın?
İlk buluşmaya önünde Kola Türk'a yazılı Beşiktaş formasıyla geldim. Arkanda Matias Delgado yazıyordu, amına koyduğum şaka mısın sen? 2 saat hazırlanmıştım ya, çiçekli elbise giymiştim.
Allah belanı versin.
Delgado iyi topçuyla öyle deme.
Yükselen ama asla inmeyen bir şey.
Türk bayrağı.
Vay. Çok iyi cevap vermiş. Duygu hoş geldin. Teşekkür ederim. İyi seyirler sana da.
Brr brr patapim versus Elicottero lupo turco.
Ya bu ne ya? Bu da yeni çıktı bu da. <laughs> Allah Allah. Bugün ne oluyor kız? Kız bugün ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Zeus bir de farklı farklı isimler. Aa, ilk defa görüyorum. Zeus 5 kişiye hediye abonelik vermiş. Zeus'cum teşekkür ederim. Selam iyi yayınlar demiş. Çok sağ ol canım benim. Bugün neler oluyor böyle? Neler oluyor hayatta? Yayın niye 10 dakikaya bitsin lan? Çok teşekkür ederim. Adamlar 10 ayda benden daha fazla abonelik attı. <laughs> Canlarım benim. Dikkat! Zehra Kınık çıkabilir.
Aynen neler yapıyorsun sen?
Teşekkür ederim Solomon Kan. Oho. Ah lan. Taha Eren'cim bir kişiye hediye daha verdin mi bugün sen? Hatırlıyor muyum? Yok. Ha evet vermişsin. Teşekkür ederim Taha'cığım. Çok sağ ol. Canım benim.
Keita Balde, Wanda Nara ile bir ilişki yaşadım doğru. Bu hayatımın en büyük hatasını yaptım.
Nasıl bir amı varmış orospunun dipsiz kuyu gibi giren çıkmış.
Tövbe tövbe.
No, that's weird. That's weird watching myself. Like, look.
5 minutes later.
Ne oluyor ya? Oha. Ah. Kezbandı zaten.
Ali Koç olmasaydı neler olurdu?
Çok daha işim rahat olurdu diye düşünüyorum.
Fenerbahçe Ali Koç'la şampiyonluk yaşar mı?
Buna inanıyor musunuz? Öyle şey olur mu?
Hey, no. <laughs> Come on. Leave it. What is that? Is that $50?
Aa.
Okay.
Nice fizik hocam. Arkaya yatıracak.
Bir de düzlük gorili değilmiş. Batı Afrika düzlük goriliymişim. <laughs>
Veganlar bence net vatan haini. Bu Arapların ben gelmişini geçmişini.
En büyük kim?
En büyük Galatasaray.
Siktir lan.
En büyük Beşiktaş.
Aferin lan.
Oha harbiden lan. <laughs> Ayakkabıya bak.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı sütü. Ben de bu aralar
Ya.
Yaran.
Ceylan.
Abi nasılsın? Nasılsın abi?
Ne oluyor lan? Esilacım bir kişiye hediye abonelik vermiş. Teşekkür ederim. Dehreli bayanım. Sağ olasın. Bugün maşallah. Herkes bugün abonelik atıyor. Oo Mali abim hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Gizem kim Batı Afrika düzlük gorili diye yaz, onu bayıltırım. Allah Allah. Kim acaba? <laughs> İyi yayınlar. Teşekkür ederim Serkan'cığım. Hoş geldin. Ali'yi geçeyim mi niye?
Astım Ali, dağlara küstüm Ali.
Var oyun.
Okulda mısınız? Okulda mı?
İyidir abicim, sen de iyisin umarım. Selamlar sevgiler. İyiyim abicim, çok teşekkür ederim. <laughs> Oo. Yok canım, niye rahat olsun? Oğlum bu ne lan? Bayağı bir 500 falan doğurman lazım ki böyle bir göbeğin olsun. Sanki biraz fazla. 3+1 malikanede yaşıyor. Zeus bir kişiye daha hediye abonelik veriyor. Zeus'cum çok teşekkür ederim. Berbat bir günlerden sizi görmek mutlu etti beni. Yayınlar efendim. Ne demek ne demek. Ne mutlu bana.
Harbiden yağan kar. <laughs>
Eğer Beşiktaş'ın Portekizli oyuncusu Rafa Silva'nın evine gidip yumurta yerseniz, Rafa'dan yumurta yiyeceğinizi biliyor muydunuz?
Tolga'nın telefonlar. <laughs> Oy çok güzel. Bu ne lan, araba uçuyor.
Ladies and gentlemen,
Çok güzel arabalar ya. Güzel güzel. Aferin, nasıl yapalım.